Milattan önce yüz altmış beş yılındayız. Cornelia, Roma tarihinin gelmiş geçmiş en büyük kumandanlarından biri Publius Cornelius Scipio Africanus'un kızıdır. Kumandana Africanus unvanı Afrika Fatihi anlamında verilmiştir. Bir gün yine kendisi gibi toplumun elit kesiminden bir grup hanımefendi Cornelia'yı ziyarete gelir ve kendisine şöyle derler. Baban kim bilir Afrika'dan sana ne mücevherler getirmiştir. Kaç zamandır görmek için sabırsızlanıyoruz. Bize nihayet gösterecek misin? Ancak şöyle ufak bir problem vardır. <laughs> Söz konusu mücevherlerin hepsi satılmıştır. Cornelia eşinin ölümünden sonra bu mücevherleri çocuklarına en iyi eğitimi aldırmak için çoktan elden çıkartmıştır. Bekleyin der. Evin arka tarafına gider, iki oğlu Tiberius ve Gaius Gracchus'ı ellerinden tutarak oturma odasına getirir ve soylu kadınlara şöyle der. İşte benim mücevherlerim. Nasıl, beğendiniz mi? Ve ardından hayatı boyunca ısrarla tekrarlayacağı o en büyük idealini dostlarıyla paylaşır. Herkes beni Scipio Africanus'un kızı olarak tanıyor. Ancak umuyorum gün gelecek ve herkes benden bahsederken Grachas kardeşlerin annesi diyecek. İşte çocuklarına beslediği bu sonsuz sevgi sebebiyle gün gelecek, Cornelia'nın gözyaşları sel olup akacak ve yaşadıkları bütün Roma'yı ağlatacaktır. İz Bırakan Yaşanmış Hikayeler kanalına hoş geldiniz. Ben Hünkar. Açılışta size bahsettiğim hikaye meşhur Romalı yazar Valerius Maximus tarafından bize aktarılıyor. Kendisi Factorum et Dictorum Memorabilium adlı eserinde bu enstantaneye yer vermiş. Yani hatırlamaya değer yaşantılar ve ifadeler eserin tam adı. Sonraki yıllarda meşhur Romalı tarihçi Plutark da bu hikayeyi onaylıyor. Esasen ben bu videoyu hazırlarken Plutark'tan tabii faydalandım. Ee, ilave olarak çok uzun zamandır e, iki tane uzman var ki onların e, antik Roma tarihi konusunda yazdıkları, söyledikleri, e, erişebildiğim bütün kaynakları zaten e, konuya duyduğum e, ilgi nedeniyle okumaktayım. Yine kendilerinden e, bu videoyu hazırlarken faydalandım. Bunlardan bir tanesi Doktor Adrian Goldsworthy, diğeri de Doktor Garrett Fagan. Ee, ve son olarak e, bence Roma hakkında yazılmış en güzel kitap, tabii hepsini okumadım, benim okuduklarım arasında Antik Roma hakkında yazılmış en güzel kitap çok eski, ta bin dokuz yüz otuz dokuzda yayınlanmış The Roman Revolution adlı bir eser var. Kapağını ekrana yansıtmaktayım. Ronald Syme'nin eseri. Oradan da e, bu videoyu hazırlarken faydalandım. Cornelia milattan önce yüz doksan yılında doğmuş ve kendisi ifade ettiğimiz gibi Afrika Fatihi Publius Cornelius Scipio Africanus'un kızı. Tam adı da Cornelia Africana.
Kendisi çağının en kültürlü kadınlarından bir tanesi. Çok iyi Latince ve çok iyi Yunanca konuştuğu gibi yazdığı mektuplardaki ifade gücüyle de dikkat çekiyor. E, oğullarına yazdığı mektuplardaki nasıl diyelim ahenk ve ifade gücü e, fevkalade etkileyici. Tarihçiler e, bu mektupları yazıtlarında alıntılamışlar. Yani Antik Roma'da yaşayan tarihçiler e, yazılarında e, bu mektuplara yer vermişler. E, ve işte bu mektuplardan bazı parçalar bu sayede günümüze kadar ulaşmış. Bu Romalı tarihçilerin hemen hemen hiçbir zaman yapmadıkları bir iş. Toplam dört tane Romalı kadının kaleme aldığı yazılar kısmen de olsa bize ulaşmış ve bunlardan bir tanesi de Cornelia. Cornelia çok önemli kumandan ve siyasetçilerden Tiberius Sempronius Gracchus ile evleniyor. Ancak eşi Cornelia sadece otuz dört yaşındayken hayatını kaybediyor. Eşini defnettikten kısa bir süre sonra yaşananlar ise Cornelia'nın Roma halkı gönlünde taht kurmasına yol açacak. Ne oluyor? Mısır kralı sekizinci Fiskon, Ptolemy sekizinci Fiskon, Cornelia'nın ününü duyuyor. Ne kadar kültürlü, güzel, alımlı, sıra dışı bir kadın olduğu işte kralın, e, Mısır kralının kulağına kadar gidiyor ve kral kendisine evlenme teklif ediyor. Ancak Cornelia bunu çocuklarını Roma'da büyütmek istediği için reddediyor <laughs> ve Roma'da tam anlamıyla efsane oluyor. E, ve efendim ekranda gördüğünüz gibi neredeyse bu olayın üzerinden iki bin yıl geçtikten sonra yapılan tablolarda bile bu resmedilmiş. E, ekranda işte bir eli oğullarından birinin başında ve Mısır kralının kendisine sunduğu tacı reddediyor. E, tam anlamıyla elinin tersiyle itiyor. Dediğimiz gibi kendisini çocuklarına olağanüstü derecede adamış, e, çocuklarına fevkalade düşkün bir anne. E, pek çok çocuğu var ama üçü hariç hepsi ya genç yaşlarında ya da doğum esnasında hayatlarını kaybediyorlar. O da kalan üç çocuğuna sımsıkı sarılıyor. Bunlar açılışta bahsettiğimiz enstantanede geçen Tiberius ve Gaius ve e, tek kızı olan Sempronia. Ancak oğullarına odaklanırken oğullarını şımartmak yerine varını yoğunu onların eğitimine adıyor. Kendisi mesela e, işte servetini e, Roma'ya filozof Blosius ve Midilli'den Diofanes gibi Yunan bir takım bilginleri getirmek için kullanıyor. Bunlara hem kendi oğullarına eğitim vermeleri hem de diğer çocuklara, Roma'da diğer çocuklara eğitim vermeleri için bir altyapı sağlıyor. Yani o günün şartlarında bir eğitim vakfı kurduğu bile bu anlamda ifade edilebilir. Buraya ufak bir virgül koyalım ve Roma'daki toplumsal yapıdan bahsedelim isterseniz. Çünkü hikayemiz açısından çok önem taşıyor. Roma'da esasen dört tane sınıf var. Plebler yani sade vatandaşlar, patrizyanlar yani soylular, e, statü olarak bu ikisinin arasında bir yerde yer alan e, equites yani atlı sınıf, e, bunlara e, şövalyeler diyebiliriz ve ilave olarak dördüncü sınıf köleler.
Cornelia aslen partizyan sınıfın bir üyesi ve olabildiğince soylu bir aileden gelmekte. Ancak evlendiği kişi Tiberius Sempronius Gracchus pleb sınıfının bir üyesi ve Sempronia klanına mensup. Tabii pleb sınıfı içerisindeki çok çok seçkin ailelerden birinden gelmekte, çok prestijli bir konumda ama yine de teknik olarak pleblerden. İşte bu nedenle de bu evlilikten doğan çocuklar, o iki tane göz bebeği çocuğu Tiberius ve Gaius, e, plebyan sınıfın bir üyesi olarak doğuyorlar. Ve milattan önce yüz otuz üç yılına gelindiğinde büyük oğlu Tiberius Gracchus, Pleb Meclisi'nin İngilizce adıyla Tribune of the Plebs başkanlığına seçiliyor. Kendisi de pleb olduğu için sadece pleblerin oy verebildiği bu meclisin başkanlığına aday olma imkanı var. Aday oluyor ve seçiliyor. Bu çok önemli bir meclis. Roma'daki üç ana meclisten bir tanesi Comitia Centuriata, Comitia Tributa ve Concilium Plebis adlı üç adet meclis var. İşte en sonuncusu da bu Plebler Meclisi. Concilium Plebis sadece dediğimiz gibi pleblerin oy kullanabildiği ve Roma İmparatorluğu'nun ilk dönemlerinde sadece plebleri bağlayan kanunlar çıkarabilen bir meclis. Ancak milattan önce iki yüz seksen yedi yılından itibaren çıkardığı kanunlar artık herkesi bağlar olmuş. Bu anlamda evet belki e, savaş ilan etme yetkisi yok, o başka bir meclise ait bir yetki. Konsül seçemiyor, o yine başka bir mecliste olan bir yetki. Ama e, herkesi bağlayan kanunlar koyma yetkisi olan çok çok önemli bir meclis. Bu meclise her yıl iki eş başkan seçiliyor. Tiberius da seçilir seçilmez hayatının amacı haline getirdiği projesini devreye alıyor. Proje şu: Roma İmparatorluğu savaşta kazandığı toprakları kamu arazisi statüsüne çeviriyor ve vatandaşlarına kiralıyor. Latince bu toprakların adı Ager Publicus. Normal şartlarda bu topraklar özellikle savaştan dönen gazilere kiralanmalı. Bu emekli askerler de düşük bir kira karşılığında bu toprakları devletten alıp işletip geçimlerini sağlamalılar. Çok eskilerde işte bazı toprak ağaları, zenginler bu söz konusu toprakların büyük bir kısmını toplamışlar ve az sayıda insanın çok toprağı olduğu için bir takım gazilere toprak kalmamış ve çok çok eskiden bunu engellemek adına bir kanun zaten geçmiş. Bir saniye yalnız bakayım onun tarihini şuraya yazdım. Ha, milattan önce üç yüz altmış yedi tarihli Lex Licinia Sextia kanunu. Bu kanuna göre her bir kişi sadece iki yüz elli hektar toprağı devletten kiralayabiliyor. Yani gördüğünüz gibi fevkalade güzel düşünülmüş, ince ince çalışılmış bir kanun. Ama bir kanun ne kadar dikkatlice hazırlanılırsa hazırlanılsın, o kanunu delmek isteyenler er veya geç bir yolunu buluyorlar. Karl Popper boşuna demiyor ya, toplumsal müesseseler birer kale gibidir. Hem sağlam inşa edilmeli hem de içinde yaşayanlar tarafından devamlı olarak müdafaa edilmelidir.
İşte Roma bu müdafayı yeterince yapamamış ve kanun çıktıktan beri geçen artık iki yüz küsur yıl, hatta iki yüz otuz yıl içerisinde toprak ağaları fiktif, tamamen böyle uydurma bir takım insanların adına bu toprakları kiralamışlar ve çok yüksek miktarda araziyi ellerinde toplamışlar. Başka bazı durumlarda böyle uydurma bir takım insan isimlerini devlete teslim edip onların adına kiralamak yerine savaş gazilerine bu topraklar kiralandıktan sonra bu savaş gazileri üzerinde baskı kullanarak, zaman zaman fiziksel şiddet uygulayarak e, savaş gazilerinin ödediği kiranın birazcık fazlasını onlara verip o toprakları onların elinden zorla alıyorlar. İşte Tiberius e, Halk Meclisi başkanı seçildikten sonra ilk iş e, bunun engellenmesi adına sadece ve sadece mevcut yasaları uygulayacak bir komisyon kurmak istiyor. Kanun tasarısı, kendisinin sunduğu kanun tasarısı mevcut kanunun eksiksiz şekilde uygulanmasını sağlamak için bir komisyon kurulmasını e, ve işte komisyonun kanunsuz şekilde toprak edinmiş kişilerden bu toprakları alarak savaştan dönen gazilere dağıtmasını öngörüyor. Kendisi bu kanunu halka açıklarken çok etkileyici de bir konuşma yapıyor ve diyor ki, şehirleri, kasabaları gezdim ve yıllar içerisinde gördüm ki bu topraklarda gezinen vahşi hayvanların bile her birinin gece olunca gidip sığınabileceği kendine ait bir toprak parçası, bir ini, bir mağarası varken Roma'yı savaşta müdafaa etmiş pek çok gazinin bir karış toprağı bile bulunmamaktadır. Kanun daha gündeme gelir gelmez muazzam bir skandal patlak veriyor. Öncelikle Roma Senatosu'na bunu danışmamış. Roma'da Senato az önce saydığımız üç halk meclisinden biri değildi, dikkatinizi çekmiştir ve ilginçtir ve çok etkileyicidir ki Roma'da Senato'nun kanun koyma yetkisi yok. Roma'da Senato sadece ve sadece kanun teklifi verebiliyor. Ee, ancak adet o ki kanunlar önce Senato'da görüşülüyor, kanun teklifi son halini Senato'da alıyor ve teklif ancak halk oyu ile kanunlaşıyor. Düzene ve her şeyin ne kadar dikkatle tasarlandığına lütfen bakar mısınız? Çok etkileyici değil mi ya? Her ne kadar e, kanun teklifleri senatoda görüşülse de, önce senatoya gidip senatoda kanun teklifleri son halini alsa da, bakınız bu yasal bir zorunluluk değil, sadece bir politik gelenek. Tiberius bakıyor görüyor kanun teklifini senatoda e, kabul ettirmesi mümkün değil. E, çünkü senatörlerin zaten önemli bir kısmı bizzat birer toprak ağası. Ha, o güne kadar yapılmamış bir şey yapıp kanun teklifini kendisi yazıyor ve doğrudan plebler meclisine, halk meclisine götürüyor ve orada oya sunacağını ilan ediyor. Tabi senato dehşete kapılıyor. Senatörler hemen plebler meclisinin diğer eş başkanı olan Octavius'a bu girişimi durdurması için emir gönderiyorlar. Tabi böyle bir emir verme yetkileri kanunen yok ama e, ellerindeki bütün e, araçları kullanarak Octavius üzerinde muazzam bir baskı kuruyorlar ve diyorlar ki ne pahasına olursa olsun e, bunu durdur. Aynı zamanda da İtalya'nın dört bir yanından haberi alıp Roma'ya koşan toprak ağaları şehri doldurmuş vaziyette.
Eş başkan Octavius veto etkisine sahip ve kendisi Tiberius'a bu kararı halk oyuna sunma, karar geçerse veto edeceğim diyor. Tiberius geri adım atmıyor. Kararın oya sunulacağı sabah ne oluyor biliyor musunuz? <laughs> Oy çömlekleri çalınıyor toprak ağalarının adamları tarafından. Plutark bunu net şekilde resmetmekte. Ne kadar inanılmaz değil mi? Aradan geçen iki bin yıl süresince e, manipülasyon yöntemleri hiç değişmemiş. Alelacele Tiberius e, bir takım çömlekler bulup getirtiyor. Çömlekler yerine yerleştiriliyor. Tiberius Octavius'a gidip diyor ki yapma, bak plebler meclisi ezici çoğunlukla bu kararın geçmesini istiyor. Ee, ama ne yaparsa yapsın Octavius kararlı. E, çünkü çok ciddi bir baskı altında. Tiberius gerginliği önlemek için oturumu sonlandırıyor. Ertesi gün tekrar Octavius'u ikna etmeye çalışıyor. Yine olmuyor. Ee, ama Tiberius da bir o kadar kararlı, pes etmeyecek. Çünkü bu hayatının projesi. Ee, nihayet e, Tiberius e, Octavius'a şöyle diyor. Bak eğer bu tavrında, bu veto tehdidinde ısrar edersen ben bambaşka yepyeni bir kanun teklifini halk meclisine sunacağım. Bu kanun teklifinde de senin görevden alınmanı, senin azledilmeni isteyeceğim. Bu yine Roma tarihinde bir ilk ve daha önce hiç kimse böyle bir işe kalkışmamış. Roma tarihinin bütün önemli dönemeçlerinde olduğu gibi bu olay da bize tarihçiler tarafından fevkalade kapsamlı ve çok dramatik şekilde aktarılmış. Şimdi bu oylamalarda otuz beş adet klan oy kullanmakta. Her klan kendi içinde e, herhangi bir kanun teklifi için oyunu belirliyor e, ve e, her bir klana e, başkan söz veriyor. Her bir klanın lideri kalkıyor, kabul ya da red diyor. Teker teker işte klanlar oylarını kullandıkça toplam otuz beşin içerisinde on sekiz adet kabul ya da on sekiz adet red oyuna ulaşıldığı zaman geri kalan klanlara söz bile verilmiyor. Çünkü geri kalanların hepsi aksiyonda oy kullansa bile sonuç değişmeyecek. Oylama başlıyor ve oy veren ilk on yedi klanın on yedisi de Octavius'un görevden alınması yönünde oy kullanıyor. Sırada on sekizinci klan var, onlar da görevden alınsın derse Octavius gidecek. Tiberius tam bu aşamada elini kaldırıyor, oylamaya ara veriyorum diyor. Octavius'a dönüyor, kendisine herkesin önünde sarılıyor, yanaklarından öpüyor ve diyor ki, kendini bu onursuz kararın sonuçlarına, beni de böylesi aşırı bir adım atmış olmanın utancına mahkum etme. Octavius'un gözleri doluyor, uzun süre sessiz kalıyor, ardından arkasını dönüp çatık kaşlarıyla kendisine bakmakta olan toprak ağalarıyla bir an göz göze geliyor, aniden Tiberius'a dönüyor ve oylamaya devam et diyor. Bu oylamanın sonucu Octavius görevden alınıyor.
Ardından toprak reformunu gerçekleştirmek için bir komisyon kuruluyor. Bakın her şey ne kadar sistematik. Komisyon kuruyorlar. Komisyon ne yapacak? Kasaba kasaba, köy köy gezecek. Kimin ne kadar toprağı var? Gerçekten bu topraklar hakkaniyetli bir şekilde mi devletten alınmış? Ee, ve e, işte yalan yanlışla devletten alınmışsa bunlar o toprak ağalarının elinden alınıp e, gazilere dağıtılacak. Bu süreç işlemeye başlıyor. Bu süreç esnasında birinci yıl doluyor ve Tiberius ikinci defa seçilmek için tekrar aday oluyor, olmak zorunda. Çünkü projesi daha yarı yarıya anca tamamlanmış. Projesi eğer bu aşamada kalır, yerine bir başkası seçilirse bu kadar çaba boşa gidecek. Ancak artık senato için ipler kopmuş vaziyette. Senato ne olursa olsun Tiberius'un ikinci defa seçilmesini durdurmak zorunda. Seçim günü bir arbede çıkartıyor toprak ağalarının ve senatörlerin adamları. Bu arbede esnasında Fulvius Flaccus adlı e, senatör Tiberius'a yaklaşıyor ve diyor ki toprak ağaları seni öldürmek üzere karar aldılar, az sonra saldıracaklar. Tiberius hemen bunu yakınlarındaki dostlarına iletiyor. Dostları etrafında bir koruma kalkanı oluşturuyorlar. Ee, işte uzaktan kendisine bakmakta olan bir başka dostu da buna anlam veremiyor. Ne oluyor anlamında böyle elleriyle e, bir işaret yapıyor. Tiberius da sesini duyurması tabii mümkün değil. Tiberius da kendisine dönüp elini başına götürüp başımı alacaklar anlamında bir işaret yapıyor. Bütün bunları izlemekte olan emekli bir konsül var. Publius Cornelius Scipio Nascio Serapio. Bunu görür görmez haykırıyor. Bakın başını gösterip başıma bir taç verin, kral olmak istiyorum şeklinde haykırıyor. Ee, ve e, bunun neticesinde çıkan arbedede Tiberius'un canını kim alıyor biliyor musunuz? Bizzat senatörler. Her biri yaşını başına almış o senatörler e, senatoda oturmakta oldukları e, sehpaları kırıyorlar, parçalıyorlar. Bu sehpaların ayaklarını ellerine alıyorlar. Çünkü Roma'ya silah sokmak yasak. Roma sınırları içerisine, daha doğrusu Roma şehri içine, Roma İmparatorluğu değil elbet, Roma şehri içerisine silahlı girmek yasak. Her şey ince ince düşünülmüş. Böyle bir olayın vuku bulmaması için bütün önlemler alınmış ama işte gördüğünüz gibi yetmiyor. Ee, silah bulunduramamalarına rağmen bu senatörler başta, etraflarında senatörlerin ve toprak ağalarının tuttuğu bir takım haydutlar, İşte o kırdıkları sehpaların, kırdıkları, üzerinde oturdukları bankların ayaklarıyla Tiberius ve üç yüz adamını oracıkta katlediyorlar. Elbette annesi Cornelia yıkılıyor. Bir yandan çok derin bir hüzne boğulurken bir yandan da fevkalade stoik, soğukkanlı, son derece güçlü bir tavır sergileyerek Roma halkının kalbini bir defa daha fethediyor. Ancak hatırlarsınız Tiberius'un ikinci bir kardeşi daha vardı, Gaius Gracchus. Tam on yıl sonra küçük kardeş Gaius aynı pozisyona seçilmek için aday olacağını açıklayınca Cornelia bir defa daha yıkılıyor. İşte Cornelia'nın bu esnada kendisine yazdığı bir takım mektuplar var. Bu mektuplardan e, Latin biyografi yazarı Cornelius Nepos alıntılar yapmış. Diyor ki e, Efendim, düşmanlarımızdan intikam almanın güzel bir şey olduğunu söyleyeceksin. Kimseye bu bana olduğundan daha büyük ve güzel görünemez. İfadeye bakar mısınız? Bakınız oğluna ne yazıyor? Şunu demiyor oğluna. Sen affedici ol, sen büyük ol, büyüklük sende kalsın, intikam kötüdür. Yok, Roma'da böyle bir tavır yok. Roma ta yıkılmaya yakın bir takım işte Romalı elitlerde bu tavrı yavaş yavaş görmeye başlıyorsunuz çok çok sonra. Düşmanlardan intikam almanın güzel bir şey olduğunu söyleyeceksin. Kimseye bu bana olduğu kadar büyük ve güzel görünemez diyor oğluna. Bu amacı ülkemize zarar vermeden gerçekleştirmek mümkün olsaydı bunu yapman için her türlü onayı verirdim. Fakat bunun mümkün olmadığını görüyoruz. Aday olman sadece ülkemizi yıkıma götürecek ve düşmanlarımıza hiçbir zarar gelmeyecek diyor. Ne yaparsa yapsın e, fayda etmiyor ve son olarak Cornelia bir mektubunda oğluna şöyle bir e, istekte bulunuyor. İlla aday olman gerekiyorsa benim ölmemi bekle de bu dünyada kalan şu kısacık ömrüm bu deliliği geciktirmek gibi bir işe yarasın diyor. Ancak Gaius annesinin bütün itirazlarına rağmen aynı role seçiliyor. Ve kendisi Tiberius'un tam zıttı bir karakter. Tarihçiler şöyle tarif ediyorlar bu iki kardeşi. Tiberius uzun boylu, fevkalade yakışıklı, çok etkileyici, güzel, tok bir sesi var. Gaius daha kısa boylu, hiç öyle yakışıklı falan değil, tiz bir sesi var ve mütemadiyen sinirli. Bütün bunların hangi yıllarda geçtiğini şu ana kadar ifade etmedim sanıyorum. Tiberius, büyük kardeş milattan önce yüz otuz üç, aynı role Gaius milattan önce yüz yirmi üç yılında seçiliyor. Kendisi bir dönemini tamamlıyor, çok büyük devrimlere imza atıyor. Burada kendisinin kariyerini sadece birkaç cümleyle özetleyeceğim videonun uzamaması açısından. Ve kendisi ikinci defa aday olup aynı role ikinci defa seçilmeyi başarıyor. Artık işte orada senato çıldırıyor, küplere biniyor ve kendisini ne pahasına olursa olsun o pozisyondan indirmek niyetindeler. Kendisini ortadan kaldırmak niyetindeler. Senatörlerin ve toprak ağalarının tuttuğu haydutlar e, işi sokak çatışmasına vuruyorlar. Bu sokak çatışmalarından bir tanesinde bir senatör hayatını kaybediyor ve senato nihayet bu can kaybı neticesinde aradığı fırsata ulaşıyor, aradığı fırsatı buluyor ve bir Senatus Consultum Ultimum yayınlıyor. Bu olağanüstü hal ilan eden bir karar aslında. Kanunlar bu şekilde askıya alınıyor ve konsüle olağanüstü yetkiler tanınıyor. Konsül Lucius Optimus e, buradan e, kendisine e, kanunların ve işte mevzuatın da tanıdığının ötesinde bir rol çıkararak tırnak içindeki ayaklanmayı bastırmak için silahlı bir kuvvetle Gaius'un üzerine yürüyor ve çıkan çatışmada Gaius da kardeşi gibi hayatını kaybediyor. Tabii Cornelia'nın yaşadığı kederi tarif etmek imkansız. Kendisi oldukça uzun bir hayat sürdüğü için bu ızdırabı ölmeden bir yirmi yıl daha taşıyor.
Cornelia'nın ölümünden sonra Roma halkı kendisinin idealini ölümsüzleştirmeye karar veriyor. Neydi hayattaki en büyük hayali hatırlayınız? Derdi ki insanlar benden Cornelius Scipio Africanus'un kızı olarak bahsediyorlar. Ancak umut ediyorum gün gelecek ve benden bahsederken Grachas kardeşlerin annesi diyecekler. Roma halkı kendisinin bir heykelini dikiyor ve bu da Roma tarihinde bir ilk. O güne kadar tanrıçalar hariç hiçbir kadının heykeli Roma'ya dikilmemiş. Heykelin altında şu ifade yer alıyor. Cornelia africana, Grachas kardeşlerin annesi. Tarihçilerin kaleme aldığı çalışmalardan biliyoruz ki en az iki yüz yıl o heykel yerinde kalmış ve yorulmaksızın Roma halkı bu iki yüz yıl boyunca o heykelin ayaklarına her gün çiçekler bırakmış. Hikaye o kadar etkileyici ki bakın aradan neredeyse iki bin yıl geçtikten sonra aynı heykel nerede dikilmiş dersiniz? Amerika Birleşik Devletleri'nde Ohio eyaleti meclis binasının önüne meclis kararıyla dikilmiş. Heykelin altında biraz farklı ama yine çok etkileyici bir ifade yer alıyor. Heykelin altında gördüğünüz gibi "These are my jewels", yani işte bunlar benim mücevherlerim demiş, o meşhur hikayeye atıfta bulunulmuş. Efendim, böyle güzel bir hikayeyi nasıl kapatmak, nasıl bağlamak lazım bilemedim ki. Ohio'da olsam e, heykelin ayaklarının altına ben de birkaç çiçek bırakır fotoğrafıyla bu videoyu kapatırdım. Ancak ben şu anda Ankara'dayım. İsterseniz şöyle yapalım. Biz Tiberius'tan annesine ufak bir şiir gönderelim. Tiberius ölünce çok üzülmüştür dedik ya. İlk oğlunu kaybetmenin acısını yaşadığı günlere geri dönelim. En azından zihnimizde, dimağımızda ve o gün Tiberius annesine ne derdi acaba diye düşünüp Cornelia'ya buradan bir şiir gönderelim. Hazır mısınız? <laughs> Peki. Mazide arama beni, yanı başındayım. Ağlama, düşerim, gözyaşındayım. Korkma bir tanem, yalnız değilsin. Yürüdüğün çetin yolun her taşındayım. Ufuktan esen tatlı bahar yelinde, mis kokulu saçının her bir telinde. Bırakıp gittim sanma, yanına geldim. Hissediyor musun bak, elim elinde. Kalbine süzülen her hülyadayım, her gece gördüğün o rüyadayım. Sen onlara inanma, ben hiç ölmedim. Haydi, kapat gözlerini. Bak, buradayım. Hoşça kalın.